Evet, şimdi bu konuyu da konuşacağız. Eğitim Sen Kadın Sekreteri Simge Yardım'la konuşacağız. Simge merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi yeni bir ders, seçmeli ders olarak geldi. Müfredatı da belli oldu. Türk sosyal hayatında aile. Bu yani iktidarın bir aile politikası var aslında, çok sıkça üzerlerinde duruyor iktidar. Özellikle 25 Kasım'da da bir kez daha Erdoğan vurguladı. Bu toplam tablo içerisinde nereye oturuyor? İstersen buradan başlayalım konuşmaya.
Şimdi tabii yani iktidarın uzunca bir süredir aslında kadın haklarını yok sayan, kadınları aileye sıkıştıran, kamusal alan dışına çıkartan, ev içi alana hapseden bir politikası var. Bunu iktidar bütün yürüttüğü politikaların içerisine yediren bir noktadan söylemleriyle, yasalarıyla, yasaları geri çekerek pek çok yol ve yöntemle aslında bir biçimiyle yürüttü ve bunu yürütürken de en temel araç olarak da aslında Diyanet İşleri'ni de bir biçimiyle kullanıyor ve buradan da aslında dini de sürece dahil eden bir yerden kutsal aile, makbul kadın, ailenin önemi, kutsanmış aile üzerinden bir profil çizilmeye çalışılıyor. Ve bunu yaparken de aslında Milli Eğitim Bakanlığı özellikle en temel araç olan eğitimi kullanıyor. Çünkü eğitim sistemi dediğimiz şeyi değerlendirdiğimizde aslında nasıl bir toplum inşasını hedeflediğinizi düşündüğünüzde eğitim en elverişli araç olarak kullanılıyor bu süreçte. Çünkü okul öncesinden itibaren yüksek öğretime kadar düşündüğümüzde çocukları nasıl bir toplum inşası hedefliyorsak buna uygun bir eğitim müfredatıyla, buna uygun eğitim programlarıyla bu nesli oluşturmak mümkün. İktidar da Milli Eğitim Bakanlığı aracılığıyla aslında tam da kendi politikasına uygun bir biçimiyle, kendi siyasal ideolojik hedeflerine uygun bir toplum inşasını hedefliyor ve bu anlamıyla da müfredatı tam da buradan aslında zorunlu seçmeli din dersleriyle müfredatın içerisini olabildiğince cinsiyetçi hale getirerek, tekçi hale getirerek, ayrımcılığı derinleştiren bir noktadan kendi politik hattının devamını oluşturmaya çalışan bir yapısı var. Bu aile dersini de tam da aslında buradan değerlendirmek gerekiyor. Yani çok bilinçli bir biçimiyle iktidarın uzunca bir zamandır eğitime yönelik politikalarının bir sonucu olarak aslında karşımıza çıktı. Yani bu cinsiyetçiliği bir biçimiyle her yönüyle uyguluyordu aslında. Müfredatın içerisine görselleriyle, metin içerikleriyle çok fazla yedirmişlerdi son süreçte. Ama bu derste de birlikte aslında tam da hedeflediği toplum inşasını ve aslında nasıl bir politika izlediğini ve kadınların haklarına dönük saldırılarda da ısrarcı olacağını bir kez daha beyan etmiş oldular diyebiliriz.
Evet. Peki bu müfredat, yani bu ders içeriği ne söyleyebilirsin? Bizi biraz aktardık ama tabii çok sınırlı bilgimiz vardı. Ne anlatacaklar öğrencilere bu derste acaba?
Şimdi müfredatı biz de incelediğimizde aslında dört temel başlık üzerinden görüyoruz. Ailenin önemi, aile olmak, Türk aile yapısının özellikleri ve toplumsal değişim ve aile kısmı. Biraz müfredat kısmına aslında baktığımızda burada özellikle toplumsal rollerin çocuklara bir bütün olarak geleneksel cinsiyet rollerinin aktarılacağını görüyoruz. Tam da beklenen biçimiyle makbul kadın olmak ve beklenen erkek olmak kavramlarının müfredat içerisinde çocuklara nasıl öğretileceğini başlangıç itibariyle görmek gerekiyor. Yine Türk aile yapısı konusu içerisine baktığımızda Orta Asya üzerinden, Orta Asya aile yapısı örnekleri, yine İslamiyet'teki aile kurgusu üzerinden bir tanımlama karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Ve ailenin fıtratı, aile yapısının nasıl olması gerektiği, ailede sevgi, merhamet gibi şeylerle birlikte esasında özellikle roller kısmı üzerinden bir değerlendirme yapıldığını görüyoruz. Yine aile reisi kavramının özellikle kullanıldığını ve erkek üzerinden tanımlanan bir değerlendirme olduğunu müfredat içerisinde, konu başlıkları içerisinde görmek mümkün. Ve buradan baktığımızda aslında asimilasyonu derinleştirecek, özellikle Türk aile yapısının özellikleri konu başlığında zaten mevcuttaki eğitim sistemindeki asimilasyonu derinleştiren, Türk aile yapısı üzerinden sadece konuyu ele alan bir yan olduğunu görmek mümkün.
Hı hı.
Bir bütün olarak baktığımızda aslında yine özellikle ayetlerin devreye girecek olması tam da İslamiyet'teki aile kavramının nasıl öğretileceğini bize gösteriyor. Tabii bu kısım sadece müfredat. Burada esas olan şeyin de ders kitaplarının nasıl oluşturulacağı meselesi. Yani buradan bize aslında kapsamlı bir bilgi veriyor, ön bilgi veriyor. Ne kadar cinsiyetçi, ne kadar asimilasyoncu, ne kadar dini özellikleri öne çıkartan, erkeği öne çıkartan, kadını tam da ev içi geleneksel rollere hapseden bir müfredatla karşılaşacağımızı şimdiden görmek mümkün ve buna karşı da aslında daha güçlü bir mücadeleyi örgütlemek gerekiyor. Yani bu iktidarın eğitim politikalarına dönük, bu değerlendirmelerine dönük, bu müfredata her geçen gün yaptığı müdahalelere dönük de daha güçlü bir mücadele hattını gerçekleştirmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü en başta söylediğimiz şeye geri döndüğümüzde eğitim aslında bir toplum inşasında önemli bir araçtır ve iktidarlar bunu çok iyi kullanırlar. Buna karşı da bizlerin nasıl bir eğitim istiyoruz, nasıl bir yaşam istiyoruz, nasıl bir nesil istiyoruz meselesi üzerinden artık daha çok güçlü bir karşı duruşu sergilemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü özellikle genel seçimlerden sonra iktidar bu politikalarına milli eğitim aracılığıyla hız vermiş durumda. Vakıf cemaatlerle yapılan protokoller, kız çocuklarının eğitimden uzaklaştırılması, karma eğitim tartışmaları, şimdi aile dersinin getirilmiş olması çok ciddi bir tehlikeyi bize gösteriyor. Bu tehlikeye karşı da çocukları koruyan, çocuk haklarını gözeten, evrensel değerleri gözeten bir yerden de güçlü bir mücadele hattının oluşturulması gereken bir dönem olarak tanımlamak gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu politikalar bize önümüzdeki süreçte şunu gösterecek: kız çocuklarının daha fazla okul yaşamından kopmasını beraberinde getirecek, bu istismarı ve şiddeti artıracak, kız çocuklarının okullaşma oranını azaltacak ve tam da istenen kadınların evet evlerde olması gerektiği, kadınların geleneksel cinsiyet rolleri içerisinde hapsolması gerektiği, ailenin reisinin erkek olarak tanımlanması gerektiği ve erkeğin her koşulda her şeyi yapma hakkı olduğu tırnak içinde dan hareketle yeni bir yaşamın, iktidar cephesinden yeni bir yaşamın nasıl örüleceğini ve bu riskleri de beraberinde getireceğini değerlendirmek gerekir.
Peki. Çok teşekkürler yayına katıldığın için Simge. Kolay gelsin.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
Hoşça kal.